Selamlar, kapanış notlarına hoş geldiniz. Bugün de çok iyi bir kapanış almadık. Aslında endekste artı 0.15'i görüyorsunuz ama bu büyük ölçüde BİMAŞ'ın katkısıyla oldu. Birazdan zaten endeksi etkileyenler sayfasına da bakacağız. Şimdi bugün işlem hacmine baktığımda 84 milyar TL işlem hacmi oldu. BIST 100'de düne göre biraz daha yüksek bir işlem hacmi vardı. Dün 69 milyar TL'yi gördük ve işlem hacminde yine Türk Hava Yolları liderdi. 6,5 milyar TL işlem hacmi oldu. Burada tabii endeksi bugün aşağı çeken hisselerden bir tanesi ki en önemlisi Ereğli'ydi. Ereğli eksi 4 kapattı ve 5,5 milyar TL'de işlem hacmi oldu bugün Ereğli'de. Şimdi sektörlere bakalım. Sektörlerde BIST 100 dışı eksi 0.33'tü. Yan hisseler ana hisselere göre biraz daha negatif ayrıştı. Bankalar da pozitif olunca ne oluyor? Hem bankalar pozitif artı 0.62, yani endekse göre daha pozitif, hem de BIST 30'u ve BIST 100'ü sürükleyen hisse BİMAŞ olduğunda bu defa daha fazla hissenin negatif tarafta kaldığını görüyoruz ki BIST'üme bakarsak, yani BIST'ümde biliyorsunuz 550 hisse var. 350'ye yakın hisse bugün negatifti. Evet, onun dışında sektörlere böyle bir gezdiğimizde en negatif ayrışan sektörlerde tabii metal ana sektörünü görüyoruz. Ereğli nedeniyle. Spor endeksi negatifti. Eksi 2.34. Teknoloji tarafı kötüydü. Eksi 1 kapattı teknoloji tarafı. Ulaştırma ise artı 0.47 idi. Şimdi şirket haberlerine geçelim. Şirket haberlerinde ne var? Tukaş bir pay geri alım programı başlatmış. Daha yeni gelmiş bu bildirim. Şirket azami pay sayısının 50 milyon adet, ayrılacak fonun azami olarak 400 milyon TL olarak belirlendiği bir pay geri alım programı başlatmış. Dün de BİMAŞ ve Atakey Patates başlatmıştı hatırlarsanız. Pay geri alım programı, galiba bir şirket daha vardı ama onu adını şu an anımsayamadım. Onun dışında pay geri alımları devam etmiş. Birazdan ona Fintables'ın ekranından bakacağız. Farklı haberler var mı diye baktığımızda öncelikle konuşan bir yönetici olmuş mu ekranlarda olan? Hemen şöyle bir taradığımda göremiyorum. Bugün bir şirket yöneticisi bir televizyon ekranına konuk olmamış gördüğüm kadarıyla. Yeni iş ilişkileri var. Sanica yurt içindeki mevcut bayiler ile gerçekleştirilen görüşmeler çerçevesinde toplam 17,5 milyon TL tutarında ürün satış sözleşmeleri imzalandığını bildirmiş ve söz konusu tutarın 2023 cirosuna oranı %0,63'müş. Bunu bildirmişler.
Onun dışında Özyaşar Tel, Teknopark bünyesindeki faaliyetler hakkında bildirim yapmış. Burada şirket tarafından Biruni Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi içerisinde faaliyet göstermeye yönelik yapılan başvuru olumlu sonuçlanmış. Bunu bildirmişler. CVK Maden bugün tavan fiyattan kapatmıştı. Orta Truva Madenciliğin şirket tarafından satın alma süreci tamamlanmış. Bunu bildirmişler. Evet, devamında Bur ve Burçe'de yeni dönem toplu iş sözleşmeleri görüşmeleri hakkında bildirim gelmiş. Bugün toplu iş sözleşmesi görüşmeleri başlamış. Koa Granit'te yine bir pay alım bildirimi var. Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ercan 2.69 fiyattan 1 milyon adet pay alımı gerçekleştirmiş ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payı %17,61'e ulaşmış Ali Ercan'ın. Geçtiğimiz günlerde de birer milyon adet pay alımı gerçekleştirmişti. Havacılıkla alakalı bir bildirim var. Eylül ayında havalimanlarındaki yolcu sayısı 22 milyon 415 bin 821'e yükseldi ve 2023'ün aynı ayına göre %1,8 artış göstermiş havalimanı verileri bunu bildirmişler. Evet, devamında burada çok fazla, fazla habere rast göremiyorum. Pay geri alımlarına zaten birazdan bakacağız. Ama şimdi bir Fintables'ın ekranına dönelim. Fintables'ın ekranında bugün endeksi etkileyenler sayfası oldukça dramatik de esasında. Hemen şuradan onu size göstermek istiyorum. Şöyle paylaşalım. Evet. Şimdi şurada biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda devreye aldığımız endeksi etkileyenler sayfası var. Burada hem XTÜMY'de hem de BIST 100'de kaç hissenin pozitif, nötr ya da negatif olduğunda bir çırpıda görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi XTÜMY'de bugün 283 hisse negatifti. 151 pozitif tarafta ise 151 hisse vardı. Ama şurada BIST 100'de 28 puanlık bir katkı yaptı BİMAŞ dünkü geri alım programının etkisiyle. Ereğli ise 12 puanlık bir burada negatif etki yaptı BIST 100'e. Onun dışında Tüpraş'tan, Sabancı Holding'den, Froto'dan ve Akbank'tan pozitif katkılar gördük. BIST 30'da ise BIST 30'da 42 puanlık artı etki yaptı. BİMAŞ burada zaten açık ara zirvedeydi. Ereğli'nin negatif katkısı ise eksi 18 puandı. İşlem hacmi tabii 100 milyar TL'nin altında kaldıkça bu tarz işte gruplaşmalar ya da farklı hisselerin öncülük etmesi yukarıya ya da aşağıya devam edecek gibi duruyor. Yani bunun önüne geçebilmesinin tek yolu açıkçası işlem hacminin artışı gibi gözüküyor. Umarım özellikle faiz indirimi konusu netleştikçe belki Kasım ayında, belki Aralık ayında, belki Ocak ayında o döneme doğru belki Borsa İstanbul'a kayış olursa işlem hacmi bakımından işlem hacmi artışında biraz daha burada farklı endeksi etkileyenler tarafında bu tablonun daha farklı olduğunu göreceğiz gibi duruyor. Şimdi pay geri alım tarafına bakalım. Analizler kısmında şuradan geri alımlara tıklayalım. Yeni geri alımlar var mı? Evet, Gedik'te görüyorum 125.000 adet pay geri alınmış 6.55 TL fiyattan bugün ve toplamda geri alımların toplamı 10.670.850 adede ulaşmış gözüküyor. Onun dışında burada bir geri alım daha olmuş. ADGO'da 300.000 adet pay geri alınmış. Orada da 30 lira 81 kuruştan bugün geri alınmış. ADGO bugünü artı 1.11 ile kapatmış ve geri alımların toplamı da 10.450.000 adede ulaşmış gözüküyor. ADGO'da da geri alımlar 14 Haziran 2024'te başlamış ve uzun zaman sonra aslında bugün bir burada geri alım görüyoruz ADGO'da. En son Ağustos ayında gerçekleşmiş geri alım 22 Ağustos'ta ve şirket Ağustos'tan sonra ilk kez 8 Ekim'de geri alıma tekrar devam ediyor gibi gözüküyor. Evet, burayı da kapatalım. Bugün biliyorsunuz yine bir sorumuz var. Hemen şöyle ekranıma geçeyim. Artık yavaş yavaş soruya gelebiliriz. Hemen şu ekrana geçeceğim. Şu ikili görüntü oldu. Bu arada Ahmet Bey demiş ki son zamanlarda BİMAŞ al, Ereğli sat ya da tam tersi oluyor demiş. Aslında bankacılığı da katabiliriz. Yani bankalar kimi zaman iletişim tarafıyla özellikle korele hareket ediyorlar. Belli zamanlarda ayrışıyorlar filan. Aslında bu denklemde bankacılıkta hep oluyor. Dediğiniz gibi BİMAŞ'ta oluyor. Ereğli'de zaman zaman oluyor. Ama bankacılıkta aslında yönü belirleyen özellikle dağılımı belirleyen ana endekslerden bir tanesi bana kalırsa. Şimdi hemen evet, bir Tolga Bey de kendi aralarında top çeviriyorlar demiş. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuz yine bizim bültenlerimizden gelen bir soru. Evet, Ahmet Bey de haklısınız, bankacılık ile ana yönü belirliyorlar, saygılar demiş. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuza geçmeden önce şöyle şu ekranı alacağım ben. Evet, bu ekranı aldım. Şimdi sorumuzu ekrana yansıtıyorum. Şöyle hemen şuradan gelelim. Evet, sorumuz gelsin. İlk doğru cevap verene yine bir aylık Fintables'tan Pro paket hediye edeceğiz.
Evet, sorumuz KKM'nin toplam mevduat içerisindeki payı 27 Eylül haftasında yüzde kaça gerilemiştir? Burada tabii KKM'nin toplam mevduat içerisindeki payı uzun zamandır geriliyor bildiğiniz gibi. Ama son zamanlardaki gerileme çok hızlı olmadı. Yani özellikle son 3 ayda ama gerileme sürüyor. Öyle diyelim. %30 demiş Alper Bey. %30 değil tabii ki. Çok daha düşük bir oran. Evet, %42 demiş Raif Bey. %3.2 demiş Seçkin Bey ama tabii %3.2'den de yüksek bir oran. Şimdi hemen bakıyorum. Bu arada çok fazla cevap gelince ilk yorumları kaçırdım. Evet, <laughs> burada Salih Kuzgun Bey direkt olarak zaten burada ilk yorumu yapanlardan 4. kişi ve direkt olarak cevabı vermiş. Bu bizim aslında son bültenimizde de vardı. Fintables'ın yazılar bölümünde biliyorsunuz bültenleri paylaşıyoruz. Orada da içerisinde de yer alan bir veriydi ve Salih Kuzgun demiş ki %8,43, %9.14'ten %8,43'e geriledi ve şu an KKM'nin toplam mevduat içerisindeki payı 27 Eylül haftasında %8,43. Dolayısıyla Salih Kuzgun Bey bize Fintables destek hesabından ulaşırsa yarın ona bir aylık Fintables Pro hediye etmek isteriz diyerek yayınımızı kapatalım. Sabah 9.30'da açılış notlarıyla görüşmek üzere diyelim.